Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli ala. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi yahdurun. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'tu ankum su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin ve elhikna bis salihin. Selamun aleyküm cemiyan ve rahmetullah ve berekatüh. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bizleri tekrardan yeni bir ilim halkasında toplanmayı nasip etti. Bugünkü Şab'ul İman isimli kitabımızdaki dersimiz büyük günahlar. Allahu Teala Hazretleri günahlar hakkında şöyle buyuruyor ki: İnna Allahe yağfiru zunube cemi'a. Allah günahların tamamını affetmeye muktedirdir. Yani Allahu Teala Hazretleri'nin affetmeyeceği hiçbir günah yoktur. Şirk harici, şirk. Şirk dışında. Ayet-i kerimede zaten Rabbimiz ve yağfiru mâ dûne zâlike limen yeşâ buyuruyor. İnna Allahe la yağfira en yüşrake bih. Allah kendisine şirk koşulmasını asla affetmez. Peki buradan ne anlamalıyız biz? Asla affetmez derken yani bir daha bir kere şirk koşan kişi ebedi olarak affolunmayacak mı? Hayır. O kimse o günahından dönmesi gerekiyor. Yani e, açık bir şekilde tövbeye ihtiyaç duyulan bir günahtır şirk. Ondan dönülmesi gerekir. Peki diğer günahlarda e, tövbe edilmeyecek mi? Allahu Teala Hazretleri o günahları tövbesiz de affeder. Affetmeye muktedirdir. Ama tabii ki tövbe etmesi kulun nedir? İşini tam manasıyla Allah'a yönelmesi ve samimi olması. O, onun günahın affolunmasına daha ziyade nedir? Yardımcıdır tövbe. Ama Allahu Teala Hazretleri dilerse adaletiyle bir kimse büyük günah işlediği için azap eder. Dilerse, dilerse de şey büyük günah, küçük günah işlediği için adaletiyle azap eder. Dilerse de büyük günah işlediği için kul rahmetiyle affeder.
Yani ehli sünnet akidesi olarak biz bu şekilde şey yapıyoruz. Buna inanıyoruz. Ehli sünnet itikadı bu doğrultudadır. Onun için diğer e, günahları Allah tövbesiz de kabul etmeye muktedirdir. Ama şirk öyle değil. Şirk illa tövbeye ihtiyaç vardır. Dönecek. O günahtan kesin olarak rücu edecek. Diğer günahlardan da rücu edecek ama diğer günahları Allah tövbesiz de affeder. Affetmeye muktedirdir. Ha dediğimiz gibi e, bu günahları affetmek Allah üzerine vacip midir? İlla affedecek mi? Hayır. Öyle bir şey yok. Ama şirk dışındaki günahlar tövbesiz olarak da affolunabilir diyelim bu şekilde. Bakınız Allahu Teala Hazretleri Enbiya kırk yedinci ayette ne buyuruyor? Ve nedavul mevazinel kısta liyevmil kıyame. Biz adaletli bir şekilde mizanı kurarız. Fela tuzlemu nefsün şey'a. Hiçbir nefis en ufak bir şekilde zulüm olunmaz. Ve inkâne mitkâle habbetin min hardelin eteyna biha. Velev ki en küçük bir cüz, bir iyilik yapsa bile, burada habbetinden kasıt hardal tanesidir. Hardal maddenin en küçüklerinden bir tanesidir. Tabi daha küçüğü atomdur da gözle görülen e, maddesel olarak en küçük taneciklerden bir tanesi hardaldır. Allahu Teala Hazretleri habbetin en küçük tane, hardal tanesi kadar hayır bile yap- yapsa bir kişi eteyna biha. Biz onu o gün getireceğiz. Allah diyor yani onu o yapmış olduğu hayrı getireceğiz. Aynı şekilde şer de öyle. Başka bir e, ayeti kerimede ne buyuruyor Rabbimiz? İki ayet. Femen ya'mel miskale zerratin hayran yara. Kim hayır işlerse miskal tanesi kadar hayır işlerse onu görecek. Ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara. Kim de e, miskal tanesi kadar, zerre tanesi kadar şer işlerse onu görecek. Evet. Bu şekilde e, Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu e, kıyamet gününde insana ne yapacak? Soracak. Her bir şey sorulacak. Ama bu insan oğlu şu günümüzde sanki ahirette hiç hesap yokmuş gibi, hiç sorulmayacakmış gibi yaşıyor. Niçin? Çünkü ahirete yakini azalmış, günahlar kalbini kaplamış, günahlar sebebiyle kalbi kararmış, ahireti unutmuş, ahiret hesabını unutmuş. Onun için orayı hesaba katmadan yaşadığı için böyle bilinçsiz bir şekilde yaşıyor.
Yoksa yani emin olun tımarhanedeki bir e, aklı zayıf olan bir insana sorsalar deseler ki geçici olan bir hayatı mı tercih edersin yoksa ebedi olan bir hayatı mı tercih edersin desen, e, aklı zayıf olan tımarhanedeki adam bile ebedi olan hayata yönelmeyi, fani olan hayatı terk etmeyi tercih eder. Ama e, tabii işte insan sarhoş olduğu vakitte, şuuru ve bilinci gittiği vakitte, günahlar kalbini kararttığı vakitte işte bu şekilde bir e, şey insanda hasıl oluyor, hal hasıl olmuş oluyor. Evet, e, buraları yapmıştık. İnna Allâhe seyuhlisu raculen min ümmeti alâ ru'usil halâki yevmel kıyâme. Evet, Allahu Teala Hazretleri kıyamet gününde ümmetimden bir adamı e, mahlukatın başında, yani mahlukatın içinde çağırır ve onun e, doksan dokuz satır günahı vardır. O günahları da doksan dokuz satır günah, o günahların satırlarının her bir uzunluğu diyor meddel basar. Gözün gördüğü en uç noktaya kadar. Yani burada Resulullah Efendimiz diyor ki doksan dokuz satır çok, yani çok günahları var bir adamın. Allahu Teala Hazretleri o kişiye der ki kıyamet gününde etünkiru min haza şey'en, bunlardan herhangi bir şeyi inkar ediyor musun? Yani bak bu kadar günahlarını yazmışız biz senin. Bunlardan herhangi bir tanesini inkar ediyor musun diye sorar. Ezalemeke ketebenil hafizun. E, yani e, bunları muhafaza melekleri yazmadı mı? <clears throat> Evet. La ya Rabbi feyekulu bela inne leke indena hasenete. Evet. Ezalemeke ketebeni hafizun feyekulu la ya Rabbi feyekulu lekel uzrin. Yani e, sonra diyor ki Rabbimiz bu günahları inkar ediyor musun? Melekler kiramen katibin sana zulmettiğini mi düşünüyorsun? Yani onlar yanlışlık yapabilir mi diye Allahü Teala Hazretleri okula soruyor. Diyor ki la ya Rabbi feyekule leke uzrin. Yani hayır ya Rabbi, onlar nasıl bana zulmetsinler? Onlar nasıl bana hata, nasıl hata işlesinler ki? Benim sana karşı bugün bir özrüm yoktur. Yani günahlarını ikrar ediyor. Günahlarını ikrar ediyor. Ben bunları işledim diyor. Hepsini e, <clears throat> hiçbirini şey yapmıyor.
Sonra diyor ki Allahu Teala feyekulu la ya Rabbi. Ee, sonra Allahu Teala diyor ki senin özrü şey e, peki bana e, bir şeyin var mıdır? Bir şey söyleyecek misin? Bir özür e, özrün var mıdır dediğinde yok ya Rabbi ben e, yani şey yapamam. E, bunlar hakkında kendimi koruyacak değilim. Ben bu günahları zaten işledim. Ama Allahu Teala der ki ona, onun o dürüstlüğüne binaen, bakın o kıyamet günündeki o dürüstlüğüne binaen der ki inne leke indena haseneten. Senin bir sevabın var benim indimde. Ve inne la zulme aleykel yevm. Sana ben zulmetmem. O bir haseneni getireceğim diyor. Feyahracu betakatun fiha eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ondan sonra der ki senin bu şehadetin işte hasenendir. Yani demek ki bu mümin imanını kurtararak ölmüş. doksan dokuz satır günahı da olsa diyor ki Allah bir hasenen var, onu ben zayi etmem diyor. Ondan sonra diyor ki ya Rabbi ma hazihil batakatu ma hazihi sicillat. Fe inneke la zulme kâle fe yuda'u sicillat fi kefeti ve batakatun. O doksan dokuz sicilli olan, doksan dokuz satır olan günah terazinin bir kefesine konuluyor. O batakatun denilen sadece bir satır terazinin diğer kefesine konuluyor. Teraziye koyuyorlar, tartacaklar ya. Ondan sonra fetuda'ul sicillat fi kefetin fi kefetin fetaşet sicillatu fetuqalet batakatun. O doksan dokuz satırlık olan o günaha karşılık o bir şey, bir yaprak, bir sicil, bir satırlık yazı, o eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü ağır geliyor. Ondan sonra e, Allahu Teala Hazretleri diyor ki la yethkulu ma ismallahi teala şeyin. Allah'ın isminin yanında hiçbir şey ağır gelmez. Yani Allahu Teala Hazretleri bu kulu bu şekilde affediyor. Bu şekilde affediyor. Ama bakın kıymetli Müslümanlar, şunu söyleyeyim. Bu zamanda bu zamanda e, yani böyle kalkıp da ha benim imanım var, bana bir şey olmaz. Ben işte Allah'a im- iman ettim, Resulüne iman ettim ya, bunlar bana yeter diyerekten namazı, sair ibadetleri terk etmek kıymetli Müslümanlar, insanın Allah muhafaza şu zamanda bakın, şu zamanda insanın imanının zail olmasına son nefeste özellikle, son nefeste zaten bakın Allah dostları hayatlarındayken son şeyden korkmamışlardır. İmanlarının gitmesinden korkmamışlardır. Bakın Resulullah Aleyhisselam bile sığınırken Allah'ım son nefeste şeytanın sırtımı yere getirmesinden sana sığınırım diyor.
Allah Resulü'nün sırtını şeytan yere getirebilir mi? Getiremez. Kainatın efendisi o. Ama Resulullah bakın bize bu duayı öğretiyor. Ben böyle söylüyorum, siz de böyle söyleyin. Allah'ın izniyle onun sırt, yani benim sırtım yere gelmez ama siz bu duayı okuyun. Onun için kıymetli Müslümanlar bakın, imanı muhafaza etmenin bir yolu nedir biliyor musunuz? İmanı muhafaza etmenin bir yolu imansız ölmekten korkmaktır. İmansız ölmekten korkan bir insan namazını terk edebilir mi? İmansız ölmekten korkan bir insan haram işleyebilir mi? Zina, içki, kumar, faiz, sair büyük günahlara şey yapabilir mi? Efendim işleyebilir mi? İrtikab edebilir mi? Edemez. Niye? Son nefes var çünkü. Son nefeste ya imanımı kaybedersem, ya bu günahlarım benim baş, son nefeste başıma iş açar da imanımı yitirirsem diyerekten mümin tir tir titremelidir. Tir tir titremelidir kıymetli Müslüman. Onun için en önemli şeyler Allah da buyuruyor hadisi kutsi'de. Kul bana nafile olan ibadetlerden, şey e, farz olan ibadetlerden başka hiç, hiçbir ibadetle yaklaşamaz diyor. Sonra nafilelerle bana yaklaşmaya devam eder. Ama evvela farz. Önce farz. Önce farzlarla yaklaşılıyor Allah'a. Önce farzlar. Yani bir insan farzları eda etmeden Allah'a yakınlaşamıyor. Allah onu şey yapamıyor. Kendi yakınlığına almıyor. Onun için bu hususa son derece dikkat etmemiz gerekir. Evet. Diğer bir hususiyet faslun fi beyani kebairi zunubi ve sagairiha ve fevahişiha. Ee, büyük günahlar, küçük günahlar ve fuhşiyat dediğimiz günahlar. Allahu Teala ayet-i kerimesinde ne buyuruyor? İnnemâ harrama rabbiyel fevahişe mâ zahara minha ve mâ batan. Allah açıktan ve gizli olan fahiş işleri, çirkin işleri, günahları ne yapıyor? Haram kılıyor. Öyleyse biz bu ayetten neyi anlıyoruz? Allah'ın haram kıldığı her şey çirkindir. Allah'ın haram kıldığı her şey kula zarardır. Allah'ın haram kıldığı bütün muharramat insanın dünyasında da zararına sebep olur, ahirette de zararına sebep olur. Yani sadece bu ah- ahirete mahsus değildir bu zarar. Bir adam içki içiyor. Dünyada zarara girmiyor mu? Giriyor. Birincisi aklı gidiyor. İkincisi maddiyat harcıyor, ona bir para veriyor, parası gidiyor. Boş yere o haramı irtikab ederken. Efendime söyleyeyim, e, üçüncü olarak sağlığını bu sebeple yitiriyor.
Daha bunun gibi dördüncü olarak işte efendime söyleyeyim belki o içki sebebiyle farklı farklı günahlara girmiş oluyor gibi bu şekilde ne yapıyor? Haram dünyada da insanın zararına sebep oluyor. Ahirette de insanın zararına sebep oluyor. Sadece bu içki için değil, diğer bütün günahlar için bu şekildedir. Ben sadece içkiden örnek verdim. Evet. İn tectenibu kebaire ma tunhevne anhu yukeffir ankum seyyiatikum. Eğer o kullar büyük günahlardan kaçınırlarsa, Allah'ın yasakladığı büyük günahlardan kaçınırlarsa, biz onların seyyiyelerini, küçük günahlarını yani ne yaparız? Affederiz. O mesela e, hadisi şerifte geçiyor. Kim güneş doğarken yüz defa Subhanallahi ve bihamdihi derse ya da güneş batarken yüz defa Subhanallahi ve bihamdihi derse, o kimsenin günahları denizlerin köpükleri kadar da olsa affolunur. Bu şekilde geçiyor. Denizlerin köpükleri kadar da olsa affolunur. E burada şimdi o günahlardan kastolunan nedir? Büyük günahlar mıdır? Hayır. Küçük günahlardır. Bir kimse güneş batarken ya da güneş doğarken yüz defa Subhanallahi ve bihamdihi derse, o kimsenin küçük günahları denizlerin köpükleri kadar da olsa affolunur demektir. Yine aynı şekilde bakın, iki namaz arasında Allahu Teala küçük günahları affediyor. Küçük günahları affediyor. İnşallah burada büyük günahları ve fahiş işleri de zikredeceğiz. Evet. Vellezine yeçtenibûnel kebâirel ithm. Onlar, o müminler büyük günahlardan sakınırlar. Vel fevahişe, e, fahiş işlerden de sakınırlar. İllel lemem. Ancak bir takım küçük günahlar müstesna. Yani ona düşebilirler. Ama muttaki olan kullar büyük günahlardan ne yaparlar? Son derece kaçarlar. Hem muttaki olan bir insan büyük günaha da düşebilir mi? Elbette ki düşebilir. Bir kimseye deniyor ki, e, Beyazıt Bistami Hazretlerine soruyorlar. Diyorlar ki bir veli, Allah dostu yani, efendim zina işler mi? Öyle bir soru soruyorlar. Zina işler mi?
Evet, zina işleyebilir diyor. Bak veli, Allah'ın dostu zina edebilir mi? Edebilir. Ama ne yapar? Peki diğer insanlarla, zina eden insanlarla veli olan bir insanın, yani şunu da söyleyeyim, veli illa zina edecek diye düşünmeyin. Yani düşebilir mi? Düşebilir mi? Düşebilir. Ama normal insanla onun arasındaki fark ne olur? Hemen o günahtan tövbe eder. Döner, pişman olur ve bir daha o günahı şey yapmaz, işlemez. Ama normal olan bir kişi ne yapar? O günahtan günahı işler, lezzet alır. Onu devam ettirmek ister, onu tekrar ettirmek ister gibi. Evet. Resulullah Efendimiz bakın hadis-i şerifte buyuruyor ki İştenibu seb'a mubikat. Helak eden yedi günah. Helak eden yedi günahtan sakınınız. Sahabe hemen sordular. Ya Resulallah mâ hünne? O seba mübikat dediğiniz yedi helak eden günah nedir? Eşşirkü billah. Birincisi Allah'a şirk koşmak. İkincisi ve sihir. İkincisi sihir yapmak. Yani sihir yapmak. Üçüncüsü katlü nefsilleti harramallahu illa bil hak. Haksız yere, haksız yere bir nefsi öldürmek. Yani bir insanı haksız yere öldür. Peki haklı yere insan nasıl öldü şey yapar? Efendim kendisinin malına musallat olur, ırzına musallat olur, kendi canını canına musallat olur. Böyle bir durumda kendini muhafaza ederken öldürürse o zaman harramallah değil. Hatta diyor o esnada öldürülürse şehittir. Kişi ırzını, malını, efendime söyleyeyim nefsini, çoluğunu, çocuğunu, ehli iyalini korurken ölse, o mücadele uğruna o anda orada ölmüş olsa ne olur? Şehit olur. Şehit olur. Resulullah Efendimiz hadis-i şerifinde buyuruyor. <clears throat> Ama hiçbir nefse şey olmadan efendime söyleyeyim e, öldürmek, keyfen öldürmek ya da e, işte efendime söyleyeyim misal veriyorum, e, adam sana e, vurmuş, e, sen de çektin silahı e, şey yaptın, silahla onu vurdun ya da sana vurdu, kendini korumak için silahla şey yaptın, mukabelede bulundun ama kafasına ateş ettin. Bu doğru değil işte, bu haksız yere adam öldürmektir. Ha nedir? Öldürmek için şey yapmaz. Efendime söyleyeyim misal veriyorum. Ayağına sıktın adamı. Kendini korumak için, muhafaza etmek için. Adam sana çok şiddetli saldırdı. Canını müdafaa için ayağına ateş ettin gibi burada şey yoktur yani. Öldürme kastı yoktur. Koruma kastı vardır. Ha silahı da şey yapmasa o daha iyidir. Hatta e, şeyde geçiyordu.
Buyruluyor ki bir kimse zararı yumrukla def edebiliyorsa, yani bir insana yumrukla mukabele ederek def edebiliyorsa o zararı, sopayla vurması haramdır. Bir kimse sopayla onu def edebiliyorsa silahla ateş etmesi haramdır. Bir insan işte efendime söyleyeyim e, silahla ateş etmekle, ayağına ateş etmekle kurtarabiliyorsa, o zararı def edebiliyorsa e, belinden üstüne ateş etmesi haramdır gibi bu şekilde alimler bu konuyla alakalı şey yapmışlardır. Efendim e, fetva yayınlamışlardır günümüzün e, muasır alimleri bu konuyla alakalı e, şey yapmışlardır. Efendim fetva yayınlamışlardır. Evet. İşte illa billah. Ve eklü riba, faiz yemek. Bakın seba mübikat, helak eden yedi günah. Yani helak eden yedi günah nedir? Bu günahlardan kurtulmak çok zor demektir. Bu günahlardan kurtulmak çok zordur. Yani Allah'ın e, şeyi daha gazabı bunda daha da şey yapıyor, artıyor. Seba mübikatta. Ve eklü mâlel yetim, yetim malı yemek. Yetim malı, yetim malı yemekten kasıt burada nedir? Bir çocuk, buluğa ermemiş olan bir çocuk, babası vefat etmiş, yetim kalmış. Efendim sen de amcasısın ya da velisi olduğun çocuğun, e, onu geçindirecek kadar para değil de, misal veriyorum o çocuğun masrafı ya da kendi evinin masrafını da karşılayabilirsin bir nevi. Yani yetmediği yerde e, muhtaç olmamak adına karşılayabilirsin. Ama misal veriyorum, senin işini on lira görüyor, sen o çocuğun o hesabından, o parasından yüz lira alıyorsun. O zaman ne oluyor? Yediğin o mal haksız yere yenilmiş yetim malıdır. Bundan ne yapmak gerekiyor? Sakınmak gerekiyor, kaçınmak gerekiyor. Yetim derken burada şer'an bu ayet-i kerimede ve hadis-i şerifte anlatılan yetim lafzı, yetimden kastolunan buluğa ermeden babası ölen kimsedir. Yoksa ben de yetimim, öksüzüm, annem babam yok, vefat etti. Allah onlara rahmet etsin. Allahu Teala cümle ölmüşlerimize rahmet etsin. E, ama e, ben şimdi yetim mi oluyorum? Hayır, ben şer'an yetim değilim. Niçin? Çünkü ben akıl baliğ olmuşum. Akıl baliğ olan bir çocuk yetim olmaz İslam'a göre. Burada kastolunan yetim nedir? Yetim e, <clears throat> e, buluğa ermeden önce anne ve babası vefat edendir.
Ve tevella yevme zahfi, savaştan kaçmak. İslam ordusundasınız, muharebe ediyorsunuz, kafirlerle, küffarla, e, can korkusundan dolayı kaçıyor insan. Bu nedir? Büyük günahtır. Günahı kebairdir. Yahu niye kaçıyorsun? Ölürsen şehit olacaksın. Kalırsan gazi olacaksın. Ganimet alacaksın. İnsan niye kaçıyor? İman zayıflığından. İmanı kavi olan, kuvvetli olan bir insan kaçar mı? Niçin kaçsın? Evet. Ondan sonra ve kazful muhsenatil müminatil gafilat. Hiçbir şeyden haberi olmayan bir kadına e, zina iftirası atmak. Zina iftirası atmak. Yani masum bir kadın, öyle bir şey yok. Efendime söyleyeyim, e, şey yapıyorlar. İftira atıyorlar. E, bu da nedir? Büyük günahtır. Seba mübikattandır bu. Helak eden yedi günaha da dahildir. Yani birisi olur, hani birisi hakkında bir laf söyler, şey yapar. O kadının haline bakın. Yani iftira atılan kadının haline bakın. Bir kadın erkeklere düşkün değilse, erkeklerle muhatap olmuyorsa, erkeklerden kaçınıyorsa, kendisini muhafaza ediyorsa, e, bu kadın o şeye müstahak değildir yani. Ama ha sakınmayan bir kadın bu şeye de günaha müstahak mıdır yani? Böyle bir zina isnadında bulunabilir mi? Hayır, bulunulamaz. Elbette ki görmeden, o konuda şahit olunmadan konuşmak da doğru değildir. Ama erkeklerden kendini sakınmayan bir kadın, rahat bir şekilde konuşan, görüşen, efendim yabancı, yabancı olmayan, ayırt etmeyen, akraba, işte efendim mesela insan e, nedir? İslam'da mahrem vardır, namahrem vardır. Mahrem nedir? İnsanın, e, kadının babası, dedesi, amcası, dayısı, yeğenleri, oğulları, torunları, bunlar nedir? Namahrem şeydir, mahremidir. Mahremdir yani. Şimdi efendime söyleyeyim, bir kadın na mahrem ile namahremi ayırt etmiyorsa, efendim e, babasıyla ya da kocasıyla konuştuğu gibi yabancı bir erkekle konuşuyorsa, dayısıyla konuştuğu gibi efendime söyleyeyim e, yabancı bir erkekle konuşuyorsa hiç çekinmeden, rahat bir şekilde, lakayt bir şekilde, elbette ki bu doğru değildir. Bu kadının sakınması gerekiyor bundan. O şekilde yani o yabancı erkeklerle muhatap olmaması gerekiyor kadın. Ha, zarureten işte efendime söyleyeyim Alışveriş yapabilir mi kadın? E, zarureten yapabilir. Alışveriş görecek kimsesi yoktur, şeyi yoktur. Efendim bu kadın kendi e, şeylerini, ihtiyaçlarını görebilir, şey yapabilir. Ama e, böyle efendime söyleyeyim e, yabancı erkeklerle kadın e, kadın e, şey olamaz yani böyle laubali bir şekilde böyle bir şey şeklinde konuşamaz. Laubali bir şekilde muhatap olamaz. Yani günümüzde ne yazık ki kıymetli Müslümanlar bu ihtilat çok var. İş yerlerinde kadın erkek çalıştırılıyor. Hastanelerde, okullarda, efendime söyleyeyim. Yani şu anda bakıyorsunuz önceden mesela polislerde böyle ihtilat yoktu. Erkek tamam kadın polis olabilir mi? Olabilir ama onların yerlerinin ayrı olması lazım. Şimdi bunlara dikkat edilmiyor, karıştırılıyor. Hatta ve hatta ne yazık ki bugün baktığımız zaman orduda bile kadın şey yapıyor. Efendim erkeklerin arasında e, kadın e, bulunuyor. Bunlar doğru şeyler değil. Bunlar erkek ve kadın yabancı olarak birbirlerinin iç içe bulunması birbirlerini ifsada götürür, fesada götürür, zarara götürür. Onun için bu konuda Rabbim inşallah biz Müslümanlara, devletimize, e, milletimize Allahu Teala Hazretleri bu konuda feraset versin. Ve <clears throat> işte bu yedi günah insanı ne yapıyor? Helak ediyor. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte bu yedi günahtan sakınınız buyuruyor. Allahümme erinel hakka hakkan ve tibauha ve erinel batıle batılen feştinabuha. Allah'ım bizlere hakka hak olarak göster, hakka tabi eyle, batılı batıl olarak göster, batıldan da muhafaza eyle. Bu cuma gecesinin hürmetine cümle ölmüşlerimize rahmet eyle, bizleri affına, mağfiretine mazhar eyle. İlâ şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.